Türkiye'nin ve Avrupa'nın en uzun, dünyanın ise sayılı çift tüp karayolu tünellerinden olan Zigana Tüneli kısa süre önce açılmıştı, aktarmıştık. 5 yılda tamamlandı yapımı. 14,5 kilometre uzunluğunda tünel, Karadeniz'in Anadolu'ya açılan kapısı artık. 1,5 saat süren Gümüşhane-Trabzon arası da 30 dakikaya indi böylelikle. ATV Haber'den Mahmut Keşan ve Mehmet Bal, Trabzon'da Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile beraberdi.
İstanbul'dan kalktık, Trabzon'a geldik ve Ulaştırma Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile birlikteyiz. Bugün misafiri olacağız.
Şu an Maçka'nın girişindeyiz. Maçka'ya gireceğiz. Teşkilatımızla buluşacağız.
Tabii TOGG'la gideceğiz.
Evet, TOGG'la gideceğiz. Akıllı cihazımız, akıllı yollarımızda seyahat ediyoruz TOGG'la.
O zaman başlayalım.
Tamam, haydi gideceğiz inşallah.
Şu an herkes sizi selamlıyor.
Evet. Vatandaşımızın büyük bir teveccühü var. O Cumhurbaşkanımız olan teveccüh tabii.
Trabzon'da havalimanı yapılacak. Bunun için neler söylemek istersiniz?
Denize dolgu bir şekilde yapılıp 3 milyon metrekarelik bir alanla inşallah Türkiye ve dünyaya çok önemli hizmetler verecek. Çok kıymetli bir iş olarak inşallah onu da gerçekleştireceğiz.
Peki bu havalimanı ne zaman açılacak?
Havalimanı da yani bu yıl sonuna doğru başlarsak en az 6 yıl sürecek bir proje. Dünyanın en özel havalimanlarından bir tanesini Türkiye'ye, Trabzon'a kazandıracağız inşallah.
Şimdi nereye gidiyorsunuz? Neler yapacaksınız?
Şimdi Zigana Tüneli'ne gideceğiz. Avrupa'nın en uzun tünelini bir daha tekrar ziyaret edeceğiz. 3 Mayıs'tan bu tarafa 100 bine yakın araç geçmiş.
Siz daha önce geçtiniz. Biz hiç geçmedik tünelden.
Evet.
Çok merak ediyoruz.
Yani müthiş bir şey vallahi. Yani vatan için, milletin çalışmak budur yani. Bu projeleri bir defa yapıyorsunuz. Yüzyıllar boyu kullanacaksınız bunu.
O zaman size eşlik ediyoruz.
Tabii ki buyurun, bekliyoruz. Tabii müthiş bir iş, müthiş bir konfor. Yani saatler süren yolculuklar sadece 10 dakikaya düştü. 14,5 kilometrelik bir yoldan bahsediyoruz. Yani vatandaşımız bu konforu, bu güvenliği hak ediyordu.
Sırf tüneli görmek için şu an geliyoruz.
Geçtim şu an 3. 4. geçişim yani.
Yolculuk nereye?
Gümüşhane.
Tünel olmasaydı?
Dağ yolunu çıkarak, aracımızı zorlayarak ve yakıtımızı yükselterek çıkıyorduk.
Bir de ayrıca bu tünel tamamen yerli milli mühendislik teknolojileriyle yapıldı, üretildi ve hizmete açıldı. Asfaltından beton kalitesine kadar dünyanın en kaliteli işlerinden bir tanesini bitirdik burada.
Bir saatte, 1,5 saatte gidiyorduk. Şu anda yarım saatte Trabzon'a ulaşım sağlıyoruz.
Şimdi çok kısa olmuş gerçekten.
Bu bir ülkeye vurulan bir mühürdür aslında. Yani yıllar önce bir Bolu Dağı Tüneli, 17 yılda bitmeyen 3 kilometre uzunluğundaki Bolu Dağı Tüneli'nden bugün 5 yılda biten Zigana Tüneli'ne geldik.
Gurur verici diyebilirim yani.
Eski Türkiye ile yeni Türkiye'nin farkını gösteren çok önemli bir proje. Yani bu tünele giren bir CHP'linin AK Partili olmadan çıkması mümkün değil diyorum. Yani gerçekten öyle. Yani şu konforu, şu güvenliği, şu millete olan hizmetimizi kim inkar edebilir?
Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
İstanbul'da en çok beklenen projelerden biri de Gayrettepe metro hattı.
Ne zaman hizmete açılacak?
Kağıthane İstanbul Havalimanı metrosunu açmıştık. Temmuz gibi de Gayrettepe 3,5 kilometrelik bağlantısını da inşallah sağlayacağız. O bittiğinde hem Gayrettepe istasyonu yani Yeni Kapı Taksim Hacı Osman metrosuna entegre olacak. Hem de Zincirlikuyu'daki metrobüs istasyonu da entegre olacak. Önemli bir proje.
Yoğun bir programdı. Bizleri sağ olun kabul ettiniz misafir olarak. Trabzon'dan 28 Mayıs mesajı için neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Şu 14 Mayıs'ta eksik kalan kısmı da 28 Mayıs'ta tamamlayarak durmak yok, yola devam diyoruz. Doğru adamla Büyük Türkiye, lider Türkiye yüzyılında inşallah çok daha güzel günler bizi bekliyor.